Anlatımlarınız var bize.
Tabii şimdi haniflik, şimdi Kur'an diyor ki, evet, kûnû hanifen Müslüman.
A, e, suret, surelerden notlarla, evet. Hı hı.
Hanif Müslümanlar olun diyor. Müslümanın temel niteliklerinin birincisi hanif olmaktır. Ne demek hanif? Tabulaşmış, tanrılaştırılmış, dokunulmaz kılınmış, sorgulamaya kapatılmış ecdat kabullerini eleştirmek demek. Nietzsche'nin aydın tarifi var. Aydın diyor, güzel şeyler yazan bilmem ne, böyle bir şey yok diyor. Aydın, toplumdaki egemen kabullere karşı çıkan adamdır. Aydın'ın tarifi budur. Çünkü o karşı çıkış olmasa hayat ileri adım atamaz. Atamaz. İsyan, burada rahmetle anıyorum, benim fiilen hocam olmadı ama hocam. Ben ona gurur duyarak hocam diyorum, Nurettin Topçu.
Hı hı.
Felsefe profesörüydü ama filozof. Yani yüzyılın en büyük filozofu Blondel'in yanında Fransa'da Sorbonne'da doktora yapmış. O teze de ben demin bahsettiğim kitapta çok geniş yer verdim.
Özgürlük ve isyanda mı?
Şeydir o, İsyan Ahlakı kitabın adı ve doktora tezidir.
Hı.